Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün küçük, minik, şirin ve ayrıca çok kolay kitap ayracı yapımını öğreneceksiniz. Arkadaşlar şöyle yarım A4 kağıdına ihtiyacımız var. Yani bir A4 kağıdıyla iki ayraç yapabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlarınıza hediye etmek için de çok uygun. Böyle kağıtları katladım, gördüğünüz gibi şu şekilde alıp uçuca getirdim. Şimdi böyle yerini belirledim. Gördüğünüz gibi önden ve arkadan arkadaşlar böyle fazlalıklar kalıyor. Bu fazlalıkları şimdi makas yardımıyla keseceğiz. De görünecek arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Böyle uçlarını birbirine doğru ne yapacağım? Böyle katlayacağım. Yani şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi katlayacağız. Yerlerini böyle belirledikten sonra açıyoruz. Ve şöyle gördüğünüz gibi içe doğru katlayacağız. Ve bunları arasına böyle sıkıştıracağız. Bu şekilde getirip buranın içine sokacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Hemen şu şekilde böyle içe sokacağız. Diğerini de. Hazır bir arkadaşlar. Şu şekilde içine soktuk. Şimdi biraz güzel şirinlik ekleyelim. Yüz çizelim. Bu şekilde bir yüz çizdim arkadaşlar. Arkadaşlar kitabımıza yerleştirelim. Şu şekilde mesela diyelim burada kaldık. Görüyor musunuz? O kadar tatlı ki yakıştı. Şöyle katlıyoruz ve nerede kaldığımızı rahatlıkla öğrenebiliyoruz. Arkadaşlar kitap ayraçlarımızı yaptık. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.